Înka ez şima rê yew <clears throat> mesela vono. Ina mesele serey mi ra vîyert. <clears throat> Ez rar de nîyo şono. Yew mîyerdim eno wa dîr ra va vind, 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 va dest to kaydon, vind, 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 vind. Mi va se bi, yew merd. Ez ewnîyay bide mêrdim iz nêşinasnen. Ez vindert. Ome mi het. Va ti xelet rar dey. Mi zî va ez sînwa xelet rar da. Ez zona şon kure, ez sînwa xelet rar da. Yo mêrdimek şikeye rar xo nêzon. Va ney ney, ez ay semed nêvan. Mi va ti semed çinay van? Ya va şima vonî Zazayî Kurd nî, in rar şima xelet. Mi va sînwa rar ma xelet? Mi ra vaje bonder bi, yanî rar mi sînwa xelet. Ê va Zazay va Kurdî şima xelet î. Tamam mi va Zazay wa ay wa bî, mi ra vaj sînwa Zazay Kurd bên. Mi va zaf wextim çinî yo. Kir kir mi ra vaje, mi va bizon. Ya mi ay wa va, va ya qal ma tip yewî. Mi va mîr bomar heton hîrê. Va Farsî nêzon. Mi va bo. Yek dosî Farsî ya. Va ney va, ay wa nîyo. Mi va bo telefonê nîya su dest a. Mi va ura di binis. Farskî omariş sînî wa. Mi va binis vejîyon vernîyay tu. Onya yek dosî Farsî yo. Ey va yewno monenî. Ey mi sînî wa ma xeletî. Mi va baya tu ra qal vaj. Va vaj. <clears throat> Mi va ma von dayza. Şima mi va tayê ez nêzon, ti yaykza zon çina yaykza? Ya mi va demek tu mi yew ca de dîyo.
Tu omey rarin birna, mi zî tu ra va ki ma xelet rar dey, bomar yanî. Zon xwu di bomar, ez zon xwu di bomar, yew iz ma Farsî dekmîyo. Onîya zon yin û Farisî yew mu. Farisî zî von yek du sî, Kurmancî zî von yek du sî, Zazay von jû didi hîre, yewno nêmonen. Mi va tamam, hadi rar ma xelet o. Mi va mîr vaj, bî 1000 ser ma hinî tîhetey. 1000 ser. Mi va çina ra ma yewno ra fehm nêkeyn? Dew ma zî hinî tîhetey. Yanî dew ma hinî tîhetey. Mi va ma yewno ra fehm nêkeyn. In gure sinî wa ben? Ya va şima xapeynenî, va şima xelet rar dey, ay guray wanî. Tamam, e vona qebil ken, mi ra vaj yanî sinî wa. Zon ma yewno nêmonen. Ma yewno ra fehm nêkeyn. Bî 1000 ser ma hinî tîhetey. Hêşey toy têmo kot, ya va şima xapeynenî. Şima zî Kurd î, mi zî va ney, ma Kurd nî, ma Zazay. Boya tu ra von, zon ma yewna û şey şima yewna û. Sinî wa Tirkî ke omarên bir, iki, üç. One, two, three. Îngilîzon ne, bi vay ma zî yew, di, hîre. Onîya qal ma pêser nêşonî, şi. Lacek şi, ay ra pey in gurey tip serey mi ra vîyertî. In gurey tip serey mi ra vîyertî. Ma yew ca di şî, ma Zazayon ma oncenî. Ayê kenî ma temaşe ken çend heb Zazay tede est, nêzon de. Ma şî ma va ma Zazayo boncî. Yew lacek ome mi het. Ya va şima se kenî? Mi va ma sek, ma Zazayo oncenî, ma von wa şar Zazayon ma bişinasno, wa zon ma vîn nêbo. Ya va zon Zazayon nêmendo ki şima se kenî? Bîlax bê semed xabatay şima. Mi va xalo, mi va înka ma hinî tu di Zazakî qal kenî, qal nêkenî? Va ma qal kenî. Mi va ma yewno di Zazakî qal ken se sinî wa beno Zazakî qedîyaya? Biqedîyan ma in zon nişîyan qal bikî.
Ya va aya gure sey tu yê de în çew qal nêken. Mi va înka ma hênî qal ken nê nêken? Ez ew tu ma hênî tîyet zon ma Zazakî qal ken nê ney? Ya va ma qal ken de çew qal Zazayo nêken. Mi va bo ez omeyo ewtya. Kamera henîya mi dest a. Ez omeyo Zazayo kaş ken. Zazayo onceno. Çew guş pey ma nênon se çi gurey mi ewtya do? Xeyr omey. Mi va yanî madem çew guş pey Zazayo nêno, ez ewtya mi kamera girewta in germe de çi omeyo ewtya şima kaş ken? Ya va wilay heyro va Zazakî în vîn bena. Mi va çina ra vîn bena? Bo ez zono qal keno, ti zono qal kenî. Ma hinî zono qal ken, Zazakî ma hinî qal ken, Zazakî sîn wa vîn bena? Ya va siyasetçî <clears throat> çew Zazayo nêhesebnön. Zazaca. Mi zî va ke tu ki ray day yewî, ti yey ra vaj se zonê mi Zazakî yo, ti semed mi se kên? Mi ray da tu, ti vejîyay, ti se kên? Ti semed mi se kên, ti semed zonê mi se kên? Mi va tena qal von? Va wilay ney, va kom weş pay ma şin, ma ray don yen. Mi va ay gure ay wa nêben. Yew kome şima ra ray waşt, şima gernek vernî vajî ke şima se kên? Yanî şima Zazatey ser se kên? Şima omey Zazayim. Şima omey ewtya di ma ra ray wazenî, ya ma ra vaj şima Zazatey ser se kenî, ma ayê bizonî. Yewna ca de hona ma şî ma Zazayo oncenî in YouTube de şima şîn veyn. Şima ewtya de abone bîb se şima şîn veyn. Yayınınızı 5 dakika içinde kapatmazsanız otomatik kapanacaktır. Çina ra? <clears throat> Înka ay ra pey ma şî yewna ca, ma wina Zazatey ser gure kenî.
Yew mêrdim inwa nizdî 90 serre. Ma va merheba xalo, ti se kên, çi kên? Ma va ma tu bonc. Ma r Zazatey ser qal bike, wextê şima, şima se kerdin? Lacek onya mi va heyr, wellahî ya niş Zazakî qal biko. Mi va xalo ma henî qal kên. Mi va henî, ma henî Zazakî qal kên. Yanî yewna zon nîyo. Ma tu boncî. Wa şar veyno. Wellahî va heyro mi kaş mekî. Mi va ma tu kaş nîkî, ay bîn kaş nîkî, wa ay bîn asu, wa ay bîn asu, in Zazay kura ra asên? Ya va heyro sey şima ya ama ti mi kaş mek. Ma va tamam, ti zonî. Yew gede ma dî mîkrofon ay ma ser de, Zaza mîkrofon niştew. Va bîr, bîr, bîr. Va ê Zaza yo. Mi va heyran Homay tu bena. Ma ra way şima mêrdim lazim. Va şima semed çinay persên? Mi zî va şar ma otya se keno, çi gure keno, ayê ser. Mi ke ay va, va otya va Zazay ma zaf qal nêkên, va tu ra vajo. Şima omey otya oncenî, va çew çî nêken, va Zazakî qal nêken. Mi zî va çî nêben. Qal nêken, wa qal nêk, ma yey di qal ke, ma kaş ke. En gurey omey sarey ma. Înka zaf cayo de ma xebat virazenî. Zaf cayo de ma xebat virazenî. Zaf mêrdim yên vernîyay ma. Zaf sareyên têmo kewte mêrdimî zî yên vernîyay ma. Yew ca de ewra ma enwa xebat virazenî. Lacek inwa ome, ay wext Zaza TV akerdaya. Mîkrofon ay ma ser de Zaza niştew.
Va şima Zaza TV ra yên? Ma va ney. Ey ma Zaza TV nîyo. Ya va mi va qey Zaza TV yo, mi va çin heb qalo bik. Mi va qal bik, ma tu erzên, sıkıntı çin. Mi va ti qal bik. Ma yoy toy kaş ke. Ya ma xebat viraj zaf tenî yên vernîyay ma. Zaf tenî zî vonî şima bîlaq bê sebeb xebetîn, in zon hîn vîn bin, xelesnayîşê çin. Ma zîn ra vonî ke war vej se zon nêmirin. Ke war vej se. Ke war nêvej se zon mirin. Ay semed embazên, e wazeno ke şar ma wa zon xo qal biko. Yanî Zazay ma wa zon xo qal bikî. Wa zon xo vîr nêkî. Ay semedê o xebatay ma esta. Ma zon xo ser xebetîn. Ma zon xo ser xebat virazenî. Ya ma zon xo ser zaf gure kên. Ay ra pey ez şima ra vaj. Şima înî kom ca de kom zon qal ken, şima kom zon ra ez ay iz nêzono. Zonê ma Zazakî zaf hera wo. Yew ca di ma von qij. Yew ca di ma von gede. Yew ca di ma von doman. Yew ca di ma von pit. En tip zon ma de. Tip. Ay semed yewik şima ra va Zazakî vîn bena, îno mek. Çina ra? Ênîya vînbîyayîş de ama vîn nêbena. Ma war vejîn. Ya ma war vejîn zono. Eney bizon. Şimdi dilimizce yeterince konuşmaya çalıştık. Zaza Mikrofon olarak yaptığımız çekimlerde yaşadığımız olayların birkaçını kendi dilimde anlattım, Zazaca.
Şimdi bir diğer konu, kafa karıştıran insanların özellikle tarihi süreçte Behistun yazıtlarında geçen Zazana kelimesini çarptırmak isteyen insanlar var. Şimdi size Zazana kelimesiyle aynı şekilde biten birkaç tane kelime söyleyeceğim. Yani Zazacayı biliyorsanız. Ron indir demektir. Ron. Rona indirdi demektir. Rona. Zazaca. Bunu bir benzer kelimeleri çoğaltmak mümkün. Yani benzer kelimeleri çoğaltmak mümkün Zazaca'da. Per uçmak demektir. Per. Pelden türetilmiştir, yapraktan türetilmiştir. Per uçmak, perna uçurdu. Zazaca perna. Tu milçik perna, sen kuşu uçurdun mu? Söylemleri bilmeyen insanlar Zazana ismine çamur atmaya çalıştığını da görüyoruz. Şimdi şu arkamda bir yazı var. Şu arkada. Zazalar eğer dillerini, kültürlerini yaşatmak istiyorlarsa, dillerini, kültürlerini yaşatmak istiyorlarsa, siyaset vazgeçilmez bir olay. Kesinlikle siyasette aktif bir şekilde rol almaları gerekiyor. Yani siyasetsiz Zaza toplumu kendi dilini, kültürünü yaşatamaz. Bunu bilmek gerekiyor. Bunun yanı sıra kendi tarihini öğrenmediğin sürece kandırılırsın. Zaten Zaza toplumunun yaşadığı sorunlardan bir tanesi de budur. Kandırılıyorlar. Zazaların en büyük sorunlarından bir tanesi. Biri geliyor, diyor ki ya işte arkadaş Zazaca bu demek, adam inanıyor. Bu sorunların başlıca kaynağı Zazaların kendi tarihini bilmiyor olması.
Şimdi özellikle insanlara söylediğimiz şey şu. Zaza tarihi kitapları müthiş derecede çıkıyor ve bunları paylaşmaya da çalışıyoruz. Bu eserleri alıp okuduğunuzda size söylenen bir Zazalar konusunda yalan varsa dersiniz bu doğru söylem değil. Ama hiç bilginiz yoksa, yani Zaza nedir konusunda hiç bilginiz yoksa karşıdaki insan sizi kandırabilir. Çünkü söylediğinin doğru olup olmadığını bilmezsiniz. Hazro'da çok Zaza var. Yani Diyarbakır'da çok Zaza var. Sadece Hazro'da değil. Bilmezsiniz. Şimdi Zazalar siyasete girmeye başladı. Zazalar siyasete girmeye başladı. Dezapar'ın 1 Eylül'de kongresi yapıldı. Kökeniniz Hazro'dan bir büyüklerine sormalısın. Zaza nüfusu Hazro'da çoktur. Demokrasi Zamanı Partisi diye Zazaların bir tane partisi var. 1 Eylül'de kongreleri yapıldı. Eş genel başkanlık sistemine geçildi. Ve amaçları önümüzdeki seçimde siyasete girmek. O seçimde kendisini var etmek. Yani artık Zazaların oylarıyla bir yerlere gelip de Zaza halkını inkar edenlere şunu diyecekler: arkadaş, işte artık bizim oylarımızı alıp da meclise gidip de belediyeleri yönetip de bizi yok sayamayacaksınız. Zazayım, Kürt değilim. Yani Zaza siyaseti yavaş yavaş oluşuyor. Yani artık Zazalar artık şunu diyor: arkadaş, biz varız. Bizim oylarımızla bizi yok etmenize izin vermeyeceğiz. Şimdi bunu bir bilmek gerekiyor. Bunun yanı sıra işte biliyorsunuz, hani bilmeyen arkadaşlar, Türkiye Cumhuriyeti'nde Kürt ve Türk'ten sonra en çok nüfusa sahip olan halkın adıdır.
Bilmediğin için mi soruyorsun yoksa laf olsun diye mi, onu da bilemedim. Bunu bilmeniz gerekiyor. Şimdi girişte Zaza Mikrofon olarak çekimler esnasında yaşadığımız birkaç tane sıkıntıya değindim. Zazaca değindim. Zazaca anlamıyorsanız zaten konuşmanın o kısmını bilemezsiniz, yani ne söylediğimi. Ancak yanınızda bir tane Zaza olacak. Bir çeviri isteyeceksiniz kendisinden. Evet arkadaşlar, yani siyaset yapmadan Zaza dilinin, Zaza halkının yaşama şansı sıfır. Eserler piyasaya çıkıyor. Hem tarih bağlamında hem edebiyat bağlamında. Ama şu unutulmamalı. Türkiye Cumhuriyeti'nde üçüncü büyük halktır Zazalar. Üçüncü büyük halktır. Üçüncü büyük nüfusa sahip bir toplumdur Zaza halkı. Tabii defalarca eserlere değindik. Hani Zazalar üzerine yazılı olan eserlere değindik. Lübnan'da Zaza var. Lübnan'da Zaza var arkadaşlar. Onu biliyoruz. Lübnan'da Zazaların olduğunu biliyoruz. Birçoğunun dillerini unuttukları yönünde bir söylem var ama Zaza nüfusu Irak'ta da var Zaza, Suriye'de de var Zaza. Zazalar birçok yerde var. Yani sadece bir noktada Zazalar yok. Bunu bilmelisiniz. Onun haricinde kayda değer bir şey sormak isteyen arkadaşlar varsa cevaplamaya çalışayım. İran'da da Zaza var. İyi, zaten Zazaların ana yurdudur İran. İran'da Zaza olmama ihtimali yok. Bugün Zaza dediğin toplum, aleykümselam. Bugün Zaza dediğin toplum Avesta biliyorsunuzdur abi. Talişler de Zaza. Şimdi Talişlerle bizim aramızda çok büyük akrabalık var.
Talişlerle bizim aramızda çok büyük bir akrabalık var. Dilimiz çok birbirine benziyor. Hiç Taliş görmememize rağmen dilimiz müthiş derecede birbirine benziyor. Zaza ve Taliş dili. Tarihçiler onun üzerine araştırma yaptıklarında şunu diyorlar. Yani bu ikisi birinci derecede akraba halktır. Birinci derecede akrabanız kimdir? Abileriniz, kardeşlerinizdir. Yani Zazalarla Talişlerin akrabalığı bu derecede yakındır. Zazalar uzun süredir bahsi edilmediği için geri planda kalan bir toplumdur. Misal siyasetçiler şunu yapar. Mitinglerde işte Türk'ü, Kürdü, Laz'ı, Çerkeziyle diye der ama Zazalara değinmezler. Yavaş yavaş değinmeye başladılar zaten. Yeni oluyor bu olaylarda. Şimdilik müsaadenizi istiyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Yayını kapatacağım. Takip edip abone olursanız memnun olurum. Kendinize iyi bakın.